Marcher, marcher sur les chemins de rose. Il suffit parfois que l'on ose. L'amour, l'amitié, seule terre de l'exil, ton seul pays, ta seule famille. De planète en planète, sur la route des vents, de silence en tempête, la vie comme un roman. De planète en planète, petit prince de la terre, tous les mots de tous les poètes redessinent l'univers.
Hafıza silme makinesi. Ben bir hafıza silme makinesi mi icat etmişim yani?
Eskiden babam da bizimle birlikte yaşardı. Ama geçen yılki büyük göçte ortadan kayboldu. Sen olmazsan Bamalyalar göç edemez ve sistemimiz donar. Bu da büyük bir felaket olur Kimi.
Bu gezegene gelmememe neden olan kişi kimi? Bana kulak veren kişiler çaresizler, kıskançlar ve kibirlilerdir. Yakında bütün bunların nasıl başladığını öğreneceksiniz.
Sevgili gülüm, sorun nedir?
Tilkiyi almaya gittin ama zamanında dönmedin. Ben yılanla gidiyorum. Sen de tilkinle baş başa kal.
Ne akıllıca bir karar senin narin çiçek.
Demek yılanı gezegene çeken şey Gül ve tilkinin birbirleriyle anlaşamamalarıydı.
Endişelenmeye başlıyorum. Hadi küçük prens. Kim olduğunu hatırla lütfen. Hafızanı geri getirmek zorundasın. Bamalyalar gezegeninin sana ihtiyacı var.
Ha, pekala küçük prens, seni saf çocuk. Sana sevgili gülünü nasıl baştan çıkardığımı anlatayım. Hatırlıyor musun B altı on iki gezegeninde sevgili dostun tilkinin kaybolduğunu fark ettiğinde onu bulmak için zavallı gülünü tek başına bıraktın. Sen gülü terk edince ben de onu kandırmak için yanına gittim. Merhabalar.
Sen de kimsin?
Ben mi? Sadece iyiliğini isteyen bir dost.
Burada ne yapıyorsun?
Oyun oynamaya geldim.
Oyun mu? Peki nasıl bir oyun bu?
Gezegenleri ortadan kaldırma oyunu çok eğlencelidir. Yukarı baksana. Hmm.
Bunu neden yapıyorsun?
Evren yeniden sessiz olsun diye böylece rahatça seyahat edebilirim. Peki ya sen yalnız görünüyorsun, bana eşlik etmek ister misin?
Ben mi? Hayır, benim küçük prensim var.
Ha, sahi mi? Peki o zaman şu beyaz atlı prensin nerede?
Tilkiyi bulmaya gitti ama henüz geri dönmedi.
Aa, seni daha önce de bırakmıştı, öyle değil mi? Galiba sevgili prensin seni bir kez daha terk etti.
Yanılıyorsun. Geri dönecek, söz verdi.
Pekala, o zaman bekleyelim. Sen yine de teklifimi düşün.
Sen çok zeki ve farklısın. Neden zamanını küçük bir çocukla ve onun huysuz tilkisiyle geçiresin ki? Benimle uzaklara gel.
Uzaklara mı? Ah küçük prens, neden hala geri dönmedin? Beni yine mi bırakıp gittin?
Ve zaman yine beni haklı çıkarmıştı. Görüyorsun sevgili çiçeğim, bu küçük prens seni bıraktığından beri gördüğün ikinci gün batımı. Prensin geri gelmeyecek çünkü o seni terk etti. Hı hı.
Buna inanmıyorum.
Ama gerçek bu. Sana yalan söyledi. O senin sevgini hak etmiyor. Sevgili prensin tilkiyi ve maceralarını tercih etti. Benimle gel sevgili Gül, ben seninle ilgilenirim.
Tamam, sen haklısın yılan. Seninle geleceğim.
Bu çok akıllıca bir karar. Bunlar benim kara gölgelerim. Kendileri bu zorlu sessizlik görevimde bana yardım ediyor. İşte sevgili Gül'ünü böyle kandırmıştım küçük prens. Tek yapmam gereken B altı on ikiyi kaosa sürüklemekti. Normalde ışıktan nefret ederim. Ama bugün batımında hayatımın en güzel anlarından birini yaşamıştım.
Ne kadar da etkileyici bir hikaye. Ama tilki bana sonunda senin kaybettiğini anlattı. Bunu neden anlatmıyorsun peki?
Zaman kazanmak için gökyüzüne bakın. Birazdan hava kararacak ve birkaç saat içinde bütün sistem ortadan kalkacak. Bu kadar sohbet yeter. Geri çekilin, çıkın buradan. Ah.
Küçük prens, korkuyorum.
Tilki, şimdi ne yapacağız?
Şey, normalde Küçük Prens onun icabına bakardı ama şimdi...
Hmm.
Senden korkmuyoruz. Seni utanmaz dev solucan. Kötülüklerini de al ve git. Bizi hemen rahat bırak. <laughs> Gördünüz mü?
Tilki!
Küçük Prens!
Daha olamaz. Ben...
Küçük Prens!
Ben... Ben sanki bu anı daha önce de yaşamıştım. Evet. Tilki, yardımına ihtiyacım var. Sanırım hafızam yerine geliyor.
Ha, ha, öyle mi? Bu harika. Ama tam olarak ne yapmamı istiyorsun? Şu anda biraz meşgulüm de. Dur bekle, buldum.
Ha?
Bana bir koyun çiz. Lütfen bana bir koyun çiz. Bir koyun istiyorum. Lütfen Küçük Prens.
Bana bir koyun çiz.
Çabuk ol. Yardım et. Midem bulanmaya başladı.
Bir koyun.
Acele et Küçük Prens.
Bir koyun.
Acele et.
Ah! Evet, şimdi hatırlıyorum. <laughs>
Hafızan yerine geldi mi?
Biz burada ne yapıyoruz?
Eğleniyoruz. Başka ne olacak? Hadi acele et.
Geliyorum.
Çok iyi olur. Çabuk ol. No. No.
Tilki, Hemen gidin buradan sizi can sıkıcı şeyler. Heh. Heh. Tilki, geliyorum.
Seni gördüğüme çok sevindim dostum.
Neler olduğunu bilmiyorum. Ben sadece...
Yardım edin! Yardım edin!
Rüzgar gibi uç sevgili kuşum.
No! No!
Teşekkür ederim dostum. Görüşürüz. <laughs> Evet, seni tekrar gördüğüme sevindim tilki. Kendimi sanki bir saat önce uykuya dalmış ve çok garip rüyalar görmüş ve bir dakika önce uyanmış gibi hissediyorum. Bamalyaları büyük göze götürmemiz gerekmiyor muydu?
Evet, evet. Ama dün akşamdan beri çok garip şeyler oluyor.
Evet, tıpkı bir kabus gibiydi. Hafızanı yitirdi. Daha yeni yerine geldi.
Bu muhteşem kıyafeti nereden buldun böyle küçük prens?
Ha?
Aa, evet. Hafızan yerinde değilken yaşananları hatırlamak bile istemiyorum küçük prens.
Küçük Prens, hafızanın yerine gelmesine sevindim. Ama kiminin de hafızası yerine gelmek zorunda. Eğer Kimi ve Fener Kulesi olmazsa Bamalyaları büyük göze götürmek gerçekten de çok tehlikeli olacak. Hafıza silme makinesini parçalara ayırmalı ve parçaları ters olarak birleştirmeliyiz.
Hafıza silme makinesi mi?
Evet, daha sonra açıklarız. Hadi gidelim.
Aa, demek hafızası yerine geldi. Her neyse, eski dostumun geri dönmesine gerçekten sevindim. <laughs> Kolay kazanılacak bir zafer beni hayal kırıklığına uğratırdı.
Sevgili gülüm, artık her şeyi hatırlıyorum. Beni beklediğini biliyorum.
<laughs> Hmm, prensimin hafızası yerine gelmiş.
Tamam, bu o mu? Hafıza silme makinesi bu mu? Yani bu makine fırtına tahmini falan yapmıyor, öyle mi?
Evet, bu doğru. Bu makineyi ben yapmış olsam da onun nasıl çalıştığına dair hiçbir fikrim yok.
Hiç şaşırmadım. Yılan seni etkisi altına almış. Zaten sürekli çalışıyor olmandan şüphelenmeliydim.
Öyle mi?
Pekala, hadi işe koyulalım. Kim olmazsa Fener Kulesi de olmaz. Fener Kulesi olmazsa da yolumu asla bulamam.
Küçük prensi hiç tanımıyorsun.
Küçük Prens bir kahraman olabilir. Ama benim kız kardeşim de çok yeteneklidir. Onun da hafızasına ihtiyacı var. Sanırım oldu. Hadi onu deneyelim. Makineyi çalıştırmamız gerekiyor.
Bekle. Burada dört rakamlı bir koddan bahsediyor.
Ah, bu harika. Bütün olasılıkları denemek sonsuza kadar sürer. Ne kadar güzel, öyle değil mi?
Evet, bu gerçekten de büyük bir sorun.
Kodu bu gece asla bulamayız. Bamalyalara nasıl rehberlik edeceğiz?
Hiç umut yok. Bütün sistemimiz yakında yok olacak.
Hayır, Fener Kulesi olmadan da onlara yol gösterebiliriz. Ben bu yüzden buradayım. Tixi, sana bir söz vermiştim, öyle değil mi?
Evet ama çok zaman kaybettik. Üstelik kimi de...
Tixi, önce Bamalyalarla ilgilenmemiz gerekiyor. Daha sonra kodu bulup o makineyi çalıştıracağıma söz veriyorum, tamam mı?
Tamam. İlk olarak onların inini bulmamız gerekiyor. İnleri her döngüde değişir. En son neredeydi bilmiyorum.
Bu sabah tilkiyle birkaç Bamalya görmüştük.
Aa, hayır, bu dündü. Buraya ilk geldiğimizde.
Ama bütün sürüyü bulmamız gerekiyor. Daha sonra liderlerini çağıracağız ve diğerleri de onu takip edecek.
Tam bize göre bir iş.
Bamalyalar yedikleri bitkilere göre inlerinin yerini değiştirir.
Hangi bitkileri yiyorlar?
Şey, iki yıl önce Animonas yiyorlardı. Geçen yılsa Coralis ve bu yılda sıra şey... E, Rosamalis'te.
Rosamalis ne?
Rosamalis üç yapraklı sarı bir çiçektir.
Üç yapraklı sarı bir çiçek mi? Küçük Prens, bu sabah gül ararken ona benzer bir şey bulmuştuk, öyle değil mi? Hatırladın mı?
Evet, bu doğru. Bana da bir tane vermiştin. Bulduğunuz yeri hatırlıyor musunuz?
Ee, şey, aslında hayır.
Evet tilki, demek hafıza sorunu yaşayan tek kişi ben değilmişim. <laughs>
Ne kadar komik. Çiçeklerin ilgi alanıma girmediğini biliyor olmalısınız. Hey!
Hı?
Durun bir dakika. Aa, hatırladım. Biz yürürken ışık arkamızdan geliyordu. Tabii ya. Evet, ışık tam arkamızdaydı.
Tamam, yani batıya gideceğiz. Acele edin, gitmeliyiz.
Bu harika. Bu gece Babalya konseri olacak.
Bamalya olacaktı tilki.
Hafızan yerinde değilken seni daha çok seviyordum. Ha evet, e, sabah şu tarafa doğru gittiğimizden eminim.
Peki ama oraya nasıl gideceğiz? Sandalı merkezi taşıyacak kadar büyük değil.
Sen hiç merak etme. Küçük Prens normale döndüğüne göre hepimizi taşımanın bir yolunu bulacaktır.
Evet, tilki haklı.
Vay canına, bu sandal benimkinden çok daha iyi görünüyor.
<laughs> Herkes atlasın.
Sanırım hepiniz hafızamı neden silmek istediğimi merak ediyorsunuzdur, öyle değil mi?
Hı hı.
Şu anda bunu bilmek istediğimden emin değilim.
Çizim defterini nereden bulduğunu çok merak ediyorum.
O bir hediye. Onu dünya denilen gezegende tanıştığım bir pilot vermişti.
Peki ya sen tilki, sen nerelisin?
Ben B altı on iki'denim. Tıpkı Küçük Prens gibi.
Peki ama ondan önce?
Ondan önce ben de dünyadaydım. Ama doğruyu söylemek gerekirse B altı on iki'ye nasıl geldiğimi hiç bilmiyorum.
Onu ben de bilmiyorum. Belki yıldızlar sayesinde. Yıldızları çok severim. Bana yol gösterirler ve beni korurlar. Bazen kahkahalarını bile duyarım.
Bakın, işte şurası.
Aa, bu çayır Rosamalis çiçekleriyle kaplı.
Bakın.
Hey! Bamalyalar! Hadi buraya gelin.
Eğer yanlış hatırlamıyorsam bu ağı havaya kaldırıp doğru bir açıyla esen rüzgarı yakalamalıyım. Rüzgar ağı doğru açıyla çarptığında Bamalyaların dikkatini çeken tiz bir ses çıkarır. Bamalyalar liderlerini takip eder. Bu yüzden önce onun dikkatini çekmemiz gerekiyor.
Ee, anladığımdan pek emin değilim. Her neyse, sen işini yap.
İşte
Ah.
Vay canına.
Vay canına.
Bu liderleri. İşte geliyor.
Vay canına, daha önce hiç böyle etkileyici bir şey görmemiştim.
Büyük göz bekle bizi. Dikkatli olmak zorundayız. İleride hava akımı çok güçlü.
Hava akımı sandalımızı alabora edebilir.
Ama bunu nereden biliyorsun?
Sanırım hafızam yerine geliyor. <laughs>
Hı?
Hmm.
Ha?
Hmm, iyi akşamlar.
Yılan. Yine mi sen?
Bir zamanların bu muhteşem sisteminin olağanüstü mahvoluş gösterisini kaçıramazdım.
Böyle bir şey olmayacak. Bamalyaları büyük göze götürüyoruz.
Hafızası yerinde olmayan kimi ile mi?
Kimi sadece biraz farklı.
Farklı mı? Yani işe yaramaz demek istedin. Ha, en azından onu sıkan anılarından kurtulmuş.
Hangi anılarından?
O çok sevdiği babasının yokluğu. Zavallı küçük kız. Artık babası onun için hiç var olmamış gibi. Neyse ki şimdi acı çekmek zorunda değil.
Anlamıyorsun öyle değil mi? Sevdiğin birini hiçbir zaman unutamazsın.
Hmm, bu kadar yeter. Sen neden bahsettiğini bilmiyorsun. Hiç sevdiğin birini kaybettin mi?
Senin gibi zalim ve taş kalpli biriyle yaşamaktansa sevdiğim birini kaybetmeyi tercih ederim.
Hmm. Söylesene küçük prens. Nasıldı ha?
Ha?
Yani hafızanı kaybetmek.
Bunu anlatamam. Çünkü hatırlamıyorum.
Ama ben yanındaydım ve sen çok mutluydun. Evet çok. Evet, ne geçmiş ne hatıralar, endişelerinden kurtulmuştun. Bir çocuğun olması gerektiği gibiydin.
Bir çocuğun olması gerektiği gibi mi?
Evet, çok mutlu ve özgür bir çocuk. Çok yazık. Sana yeni bir hayat vermiştim. Sorunsuz bir hayat. Ne gül, ne tilki, ne de yılanın olduğu bir hayat. İdeal bir hayat, öyle değil mi?
Hiç de değil. Hayat sadece güzel anlardan meydana gelmez yılan. Hayatta bazen kötü sürprizlerle de karşılaşırsın.
Kesinlikle. Bir kez daha sonsuz bir huzur içinde yaşamak istemez miydin küçük prens? Hı?
Hayır. Yaşananlar ve anılarımız olmadan iyi ya da kötü biz hiçbir şeyizdir. O zaman içi boş kabuklara benzeriz. Şimdi beni yalnız bırak lütfen.
Öyle olsun. Ama bu gezegeni kurtarabileceğinden şüpheliyim. <laughs>
<clears throat> Sen iyi misin? Solgun görünüyorsun. Kötü haber almış gibisin küçük prens.
Hayır, her şey yolunda. Gel buraya.
Aa, bu fırtınada önümü göremiyorum. Artık geri de dönemeyiz küçük prens. Yola devam etmek zorundayız.
Neden daha aşağıdan gitmiyoruz Tixi?
Aa, olamaz.
Kara gölgeler!
Aa!
Aa, ağımı aldılar.
Bamalyaları ben hallederim. Hı? Hı? Kalbimin sesini dinle seni güzel şey. Size yardım etmek istiyoruz. Bizimle gelmek zorundasınız. Ha? Hı? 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 Teşekkürler dostlarım. Birlikte harika bir ekip olduk.
<laughs> Evet.
Yaşasın!
Çok iyiydin küçük prens.
Bakın işte orada bu büyük göz.
Duydun mu tilki? <laughs>
Sanırım bize teşekkür ediyor.
Umarım geç kalmamışızdır.
Ha?
Aa.
Vay canına.
Evet, başardık.
Başardık. Başardık.
İşte bu kadar.
Sonunda sistemimiz kurtuldu.
Başardık.
Bakın yavru Bamalya bize bir şey vermek istiyor. Aa!
Ha? Bu benim için mi? Teşekkür ederim. Bir pusulaya benziyor. Ha? Baba?
Ne?
Bu, bu babam mı?
Sana babamızın pusulasını mı verdi? Evet, bu onun. Bu babamın pusulası. Kimi? Hafızan geri geldi. Bu harika.
Ben bunu anlayamıyorum. En son Fener Kulesi'nde makine üzerinde çalışıyordum.
Çok doğru. Hafıza silme makinesinin.
Babamın kayboluşunu unutmak istemiş olmalısın Kimi.
Sana bu fikri yılan vermiş olmalı. Bundan eminim.
Yılan mı? Elbette. Her şey geçen göç zamanında başlamıştı. Babam bamalyaları toplamaya gittiğinde fırtına çıkmıştı. Fener Kulesi'nin ışığının ona yol gösterecek kadar parlak olmadığından korkuyordum.
Fırtına çok şiddetli olacak gibi görünüyor Kimi.
Babam için endişeleniyorum. Daha önce hiç böyle bir fırtına görmemiştim. Işığın babama yol göstermesini umut ederek bütün geceyi Fener Kulesi'nde geçirmiştim. Bu babamın sandalı. O iyi olmalı.
Aa! Aa! Baba! Baba!
Baba? Hayır. O gitmiş olamaz. Neredesin baba? <laughs> Olamaz. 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 Aradan çok zaman geçti ama babam eve geri dönmedi. Çok üzülüyordum. Her gece onunla ilgili kabuslar görüyordum. Sonra bir gece ben Fener Kulesi'nde çalışırken yanıma bir yılan gelmişti.
Hmm, çok yalnız ve üzgün görünüyorsun. Sorun nedir bakalım?
Ay, hiçbir şey aslında, hafızamın silinmesini ve her şeyi unutmayı çok isterdim.
Ha, bunun mümkün olduğunu biliyor muydun? İstersen sana yardım edebilirim. Hayalini gerçeğe dönüştürebilirim.
Ve işte o zaman hafıza silme makinesini yapmaya başladım. Bu çok saçma ve tehlikeliydi. Güçlü olmak ve gerçeği kabullenmek zorundayım. Hepsi bu. Artık yeni Bamalya çobanı sensin Tixi. Hatıralarımız sayesinde babam da bizimle yaşamaya devam edecek.
Çok duygulandım.
Şu küçük prens düşündüğümden daha güçlüymüş. Ama henüz son hamlemi görmedi. Kazanan ben olacağım.
Seninle tanıştığıma çok memnun oldum Kimi. Ama yolculuğumuza devam etmemiz gerekiyor. Tilki ve ben yılanı durdurmak zorundayız. Ve tabii sevgili gülüm de beni bekliyor.
Seni anlıyorum.
Ah, hayatım boyunca kendimi hiç bu kadar yalnız hissetmemiştim. O hain yılanı bile görmeyi çok istedim. Onu görünce hafızan yerine gelir ve sana kavuşurum diye düşünmüştüm. Çok özür dilerim.
Özür dilemene gerek yok tilki. Eğer yılan olmasaydı gezegenleri kurtaramazdık. Ve o zaman ne yapardık bir düşünsene.
Ha? Emin değilim ama muhtemelen ben Bayan Gül'le kavga ediyor olurdum.
<laughs> Haklısın muhtemelen.
<laughs> Çok şakacısın tilki. Yine de onu çok seviyorum. Görüşürüz prensim.